Akşam programı kendisi aramızda izleyecekler. Şanlıurfa kültürüne birçok katkısı olmuş. Gerek yazılarıyla gerek yapmış olduğu hizmetlerde. Sevdalanacaksan Urfa'da sevdalan. Ateşin yanacaksa Urfa'da yansın.
Hani verdiğim sözler. Gel desen gelirim, hadi git de ben giderim. Sevmesen de severim, gurur benim neyime. Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım dizlerime, gurur benim neyime. Biz de böylece hayatımızda ilk kez böyle bir konserde yer alıyoruz. Bizi yalnız bırakmanız çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz ki bütün dünya çok zor bir dönemden geçiyor. Ülkemiz de aynı şekilde. O yüzden bu tür sanatsal faaliyetleri gerçekleştirmek bence çok büyük bir şans bizim için ve çok büyük bir örnek olacak davranış diye düşünüyoruz. Bu yüzden de bu konserde emeği geçen belediye başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül ve ekibine çok çok teşekkürler diliyoruz.
Umarım birçok şehirde de bu tarz sanatsal faaliyetler, konserler bu şekilde sizle yaptığımız gibi çok yüksek güvenlik tedbirleri altında gerçekleştirmek örnek olur diğer şehirlere de. Yar elimi ne zaman uzatsam yatın soğuk tarafı. Hiç kimseye bir sözüm yok, sana yok bana yok, hiç kimseye yok. Yakıyor elimi ne zaman uzatsam yatın soğuk tarafı.